Selamünaleyküm dostlar, ben Ömer Temel. Bugün yine sizlerle birlikte manyak bir videodayız arkadaşlar. Bugün kötü çocuk olup beraber maçlar yapacağız arkadaşlar. Baran abinin hesabındayız. Merhaz hesabındayız. X iki taraftar aldım. Güçleri kontrol ettim az önce. Ee, iki kat taraftar on beş dakika. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradan hemen karakterimizi alalım. Galaxar'ı alacağız. Arkadaşlar biliyorum birçok derdi olan insanlar var. Bir sigarayı bile alamayacak insanlar var. Allah'ın hepimizin üzerinde bir planı vardır. Üzülmeyin. Bu videoyu izlerken dertlerinizden arının. Ya kafanıza bir şey takmayın. Emin olun benim de çok derdim var. Çok sıkıntım var. Birlikte bu e, sıkıntılarımızı beraber aşacağız arkadaşlar. Allah'tan tüm şehitlerimize rahmet diliyorum. Annesi ölene öksüz, babası ölene yetim ama evlat acısının nasıl bir acı olduğunu tahmin bile edemeyiz. Neyse maçımıza geçelim arkadaşlar. Goodbye. Goodbye geldi. Sıkıntılar büyük yani arkadaşlar. Kötü çocuk olduk. Yani kötü çocuk olduğumuz zaman yirmi beş yaşında kartlaşmışız ama yine kötü çocuk oluyoruz. Maçlar yapacağız. Eyvallah dostum, canını yerim senin. Bol şans. Devam edeceğiz. Arkadaşlar umarım videomuzu beğeniyorsunuzdur. Like atarsınız, yorum yaparsınız. Ben dün video atamadım. Çok rahatsızdım. Pazar günü aslında videolar çok izleniyor. Çünkü küçük kardeşlerimiz okula gidiyorlar. Ama olsun, sağlık olsun. Bundan sonra her gün video gelemeyebilir. İki günde bir, üç günde bir atacağım. Ee, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu kanalda ileriki zamanlarda inşallah pes etmezsem eğer Turan Ordusu takımına selamlar olsun ya, senin canını yerim. Eğer pes etmezsem arkadaşlar korku oyunlarından tut tüm oyunları çekmeye çalışacağız. bin dört yüz elli üç canım benim, niye oynamıyorsun ya? Arkadaşlar bu arada küçük hesapla video gelecek, bilginiz olsun. Ee, beni eleştiren insanlar var, onlara buradan selamlar olsun. Kardeşim küçük hesapla da bir maç yap da görelim nasıl oynadığını yazmışlar. Sizleri kırmayacağım. Bu da ileriki günlerde, yani bu hafta içinde kesin gelecek. Merak etmeyin yani arkadaşlar. Hey. Sizi en babasından basan benim. Ben niye böyle bir şey söyledim şu an durduk yere ya? Rakibimiz geldi. Hoş geldin kardeşim.
Atayım mı lan? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu videomuzda sadece maçlar yapacağız arkadaşlar yani. Paso maç yapmaya çalışacağız. Yenilsek de canımız sağ olsun. Yensek de size en babasından basan benim. Ben niye bunu söylüyorum? Çok hoşuma gitti bu söz ya. Neyse. Haydi bakalım. Rakibimiz Final Battle takımından Oh my God. Oh my, oh my God mı demek istemiş acaba? Neyse, selamlar olsun ona da. Şöyle hemen bir gol yazalım. Atsam bebeğim. Evet. Alttan dedik, üstten attık. Abi bilgisayardan oynasak sizlere daha güzel maçlar çıkar. Oğlum o neydi lan öyle? O neydi öyle? Beyler ben dört parmak oynuyorum. Merak edenler e, dört parmak videomuzu izleyebilirler. Kanalımıza bir girip keşif atarsanız, abone olursanız göreceksiniz. Hesap nasıl değiştirilir videomuzu da attım. Yani merak edenler için. Arkadaşlar fakat şöyle bir şey söyleyeceğim. Biri size eğer e, mesela sizin bir hesabınız var. Facebook'unu verdi. Dedi ki benim hesabıma gir dedi. Eğer Facebook'unda bir hesap yoksa Facebook sizin hesabınıza bağlanır. Çok tehlikeli. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Haberiniz olsun. Abi biz niye böyle oyunu? Ben konuşurken böyle. Neyse, yeneceğiz zaten. Sıkıntı yok arkadaşlar. Beşinci golümüzü de yazdık. Ya e, bir takım insanlar var. Mesela Nirvana takımına buradan selamlar olsun. S yedi E bir şey diye bir nickli kardeşimiz var. Maç yaptık, onu yendim. Küfür emojisi atıyor. Yani ne gerek var dostum? Sonra e, ben hepinizi çok seviyorum bu arada. Vallahi hiçbir düşmanlığım, hiçbir şeyimiz yok sizlere karşı. Ben tanımıyorum zaten. Bir de şey var. Komando Sercan. E, o da küfür emojisi atıyor. Komando Sercan. Bay Cips. Niye böyle yapıyorsunuz bilmiyorum. Beni belki tanımıyorsunuzdur. Sizle tanışmak nasip olur umarım. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. Benim kimseye bir düşmanlığım falan yok. Zaten çok zor şartlar altında oynuyorum. Bunu videolarımda söylediğim zaman şey diyorlar, mızmızlanıyorsun diyorlar. O yüzden pek fazla dile getirmiyorum. Görünen köy kılavuz istemez arkadaşlar. Kesinlikle. Neyse, bu videomuzda kötü çocuk olup maçlar yapacağız. Acaba diyorum az önceki maçı bize verdi mi? Ya şu müzik beni var ya boş boş konuşturuyor ya. Şuradan şu müziği bir değiştireyim.
Aman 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 dur, telif yiyeceğiz dur. Evet elli sekiz Sivaslı elli sekiz. Hoş geldin kardeşim. Buradan Sivas'a selamlar olsun. Hey. Joker takımına da selamlar olsun dedik. Başladık arkadaşlar. Evet iki sıfır. üç sıfır yaptık. Bu maçı aldık ya. Merak etmeyin, çok rahat bir şekilde alacağız bu maçı. Vermem yani. Bak ya. Neyse. Topun üstüne otur bence sen. Haydi bakayım. Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar, bu arada bir sohbet edelim. Arkadaşlar bu konuya kesinlikle çok önem verin. Bu bahsedeceğim konuya. Ee, söyledim mi bilmiyorum ama örnek veriyorum. Birisi size şöyle söyledi. Benim Face, e, Kafa Topu ikide hesabım var dedi. Hesabıma girer misin dedi. Ama Facebook'ta herhangi bir hesap bağlı değilse sizin hesabınız Facebook bağlantısına bastığınız zaman o size bunu söyleyen kişinin hesabına girer. Yani Facebook'una sizin hesabınız o kişinin... Ya ben anlatamadım şu an ya. <laughs> Çok kaoslu bir ortam oldu şu an. Bakın tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. Mesela benim Facebook'ta bir hesabım yok. Kafa Topu'na ikiye ait. Sizi kandırdım. Dedim ki al dedim, hesabıma gir dedim. Siz girerseniz benim Facebook'um sizin hesabınıza bağlanır. Ben de sizin hesabınızı alabilirim. Çok dikkat edin böyle şeyler arkadaşlar. Yani birinin hesabına girecekseniz eğer kendi hesabınızda olmamanız gerekiyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. Neyse devam ediyoruz. Bu arkadaşa söyleyecek bir şey bulamıyorum. O yüzden <coughs> devam edelim arkadaşlar. Ben videolarımda küfür söylemem. Kötü söz de söylemem. Yolumuza bakalım. İnceden inceden arkadaşlar.
İnceden inceden. Engin Aygın yedi geldi. Hoş geldin Engin. Sefalar getirdin kardeşim benim. Gladyatör takımından. Evet, birinci golümüzü yazdık. İkinci golümüzü yazdık. Felaket gidiyoruz şu an. Bizi seven dostlar var, yorum yapıyorlar. Ee, beni çok mutlu ediyorlar. Abi seni seviyoruz falan, böyle çok tatlı, böyle yaşı büyük kişiler de var yani, böyle yorum yapan, kardeşim seni izliyoruz falan diye. Çok e, mutlu oluyorum. Eleştirenler olsun ama lütfen kötü söz ederek eleştirmeyin. Yani e, küfürlü bir eleştiri olursa onu silerim. Küfürsüz olursa ne yazarsanız yazın ben onu silmiyorum. Abi eleştirmenin de bir şeyi var, dozu var yani. O dozu kaçırmayın lütfen arkadaşlar yani ya. Gözünüzü seveyim, biz bu oyunla yaşamıyoruz yani. Bu oyun haricinde bir hayatımız var. Bize bu oyun gözüyle bakmayın arkadaşlar lütfen yani. Şöyle yedinci golü yazdık. Evet, rakibimiz zaten bağlantı kesecek gibi geldi ama tekrar geri geldi. Engin. <clears throat> Hız kesmeden devam edeceğim. Bu videomuz bayağı uzun olacak. yirmi dakika falan olacak. Hem maçlar yapalım hem sohbet edelim. Çayınızı alın. Ben bir aslında bir sigara mı yaksam ya? Ben bir sigara mı? Kül tablası var mı? Kül tablası. Ali İhsan. Evet. Farklı bir... Lan ne güzel maç yapacaktık ya. Kül tablası var mı normal? Evet. Enerjimizi içelim. Ya bugün çayım yok arkadaşlar. Bir çay bir şey yok içeyim. <laughs> Ağzım kuruyor bazen gerçekten bakın. altmış bir Hasan elli sekiz. altmış bir Trabzonlara selam olsun. elli sekiz hangi plakaydı ya? Sivas'tı değil mi? Sivas. Sivaslılara da selam olsun diyelim. Evet, bir golümüzü yazdık. Birinci golümüzü yazdık. Oh yes yazmış takımının adı. Evet, ne yapıyoruz canım? Fake atacak bana. Ya sıkıntı yok arkadaşlar ya. O kadar yapsın ki. Bakın arkadaşlar, ben böyle katil oluyorum, bunu yapmazsam katil olurum. Top nerede lan?
Abi bekletmeyeceksin topu. Kusura bakma ama yani bak bak. Bak kardeşim. Bak. Gülüm benim bak. Topu bekletiyorsun. Bak gülüm. Kötü çocuk olduk zaten bu videomuzda. Yapma gülüm bak. Bak. Tamam hadi bakalım. Şimdi de oyna da kalende görelim şimdi. Seni biraz oynatayım ya ben. Maç yapmıyorsun çünkü kardeşim benim. Kalenden çık yani. Gel bakayım bana şimdi. Nasılsa yeniliyorsun. Oynamak zorundasın. Hadi niye şimdi çıktın kalenden? Anladın mı benim canım? <laughs> Anladın mı anam babam? <laughs> Konuşma. on sekiz saniye var. <laughs> Oo iyi. <laughs> Vay ya neler yapıyor canım benim ya. Arkadaşlar ben böyle insanlara kızmıyorum. Belki yaşı küçüktür. Yani e, alınmıyorum. Yapsın yani, önemi yok ya. Sıkıntı yok ya. Eyvallah tamam, öğrenip geleceğim. Ben zaten demiyorum ki bu oyunun babasıyım. Sana en babasından basan benim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada böyle bazen diyorum ya sana en babasından basan benim falan. Onu rakiplerime söylemiyorum. Anam anam dur dur dur, okidoki geldi lan. Bundan iyi bir müzikle maç yapılırdı ya. Okidoki bir dakika. Abi abi bu ne lan, bu müzik nerede lan bu? Ya neyse, müziksiz oynayacağız. Lan ne güzel Amerikalı ile oynayacaktık müzikli bir şekilde de. Artık benim kartlaşmış sesimi duyacaksınız. <laughs> Kusura bakmayın. Şimdi Amerikalıyı şöyle üstten bir tane vuralım bakalım. Okidoki üç bin dokuz yüz altı sınıf numaram mı lan o? Benim acaba oku, ilkokuldaki sınıf numaram kaçtı? yüz on iki, yüz on iki nereden çıktı ya? <laughs> Şimdi dört dört yaptık durumu. Arkadaşımız bir tane özel güç kullanmış sanırsam bize. Zor sıkıntıya girersek onu kullanırız arkadaşlar. Okidoki bağ kesti. Gelecek ama bakın son saniyede gelecek. Gelmeyecek mi? Hmm, iyi. O zaman biz de şu müzik muhabbetini halledelim. Çünkü daha on dakika boyunca sizle beraberim. Merak etmeyin, video bitmedi. Sıkıntılarınız, bir derdiniz, tasanız varsa bu videoda unutun. Gelin ya birlikte dertleşelim, muhabbet edelim ya. Amacımız o değil mi zaten? Evet. Enerjimizi doldurduk.
Müzik. Müzik beni gaza getiriyor. Fat Hav C geldi. Hav. Hoş geldin Hav. Uludağ takımına selamlar olsun. Hav'la maç yapacağız şimdi. Birinci golümüzü yazdık. İkinci golümüzü yazdık. İçimizden geçen top. Çık çık çık. Abi bu müzikle ben yenilir miyim ya? Size soruyorum yani. Öf be, o neydi ya? Füze füze. Aman aman aman. O gol çok güzeldi ya. <laughs> Evet, rakibimiz çıktı maçtan. beş tane gol yiyince adam ne yapsın ya arkadaşlar ya. Yakın bir zamanda küçük bir hesapla sizlere video çekeceğim. Takipte kalın. Hemen hız kesmeden maça devam edeceğiz. Abi bu videoda hep maç yapacağız ya. Rakip arıyor şu anda. Titan. Hoş geldin Titan Rex. Bakalım Titan'la nasıl bir maç çıkacak Zarantes takımından. Lan Zarantes takımı sanki kafa topu birde de vardı. Buradan Zarantes takımına selamlar olsun o zaman. Yolumuza bakalım. İnceden inceden devam ediyoruz arkadaşlar. Kral Kobra yedi geldi. Aman. Bu adam tehlikeli birine benziyor. Haydi bakalım. Eyvallah dostum benim. Kral Adamlar takımına selamlar olsun o zaman. Hey hey hey. Dördüncü golümüzü fişek gibi attık arkadaşlar. Aman çok güzel geldi rakibimiz. O güzel bir gol attı yani. Helali var. Helalin helalin. Helal olsun ya. Vallahi. Sıkıntı yok. Ya videoda yenileceğim diye korkarak oynuyorum bazen ya. Evet. Rakibimiz dedik ve abi yapma. Abi dur dur ya. Ya neden şu telifli müzikler geliyor benim karşıma böyle? Evet. sekiz beş durum.
dokuz beş yaptık arkadaşlar. Sıkıntı hiç yok. on beş. on bir beş. Kral Kobra'ya da selamlar olsun arkadaşlar. Kobra'yı göstermedi bize. Buna çok mutlu oldum şu an. Az daha Kobra'yı görecektik yani. Hı. Şu anda videomuzun on sekizinci dakikasındayız. Depolama alanı dolmuş olabilir. Son bir maç yapar mıyız? Arkadaşlar video her an kendiliğinden kapanabilir. Böyle bir şey olursa hakkınızı helal edin yani. Telefonumda yer yok. İleriki zamanlarda telefonumda yer açacağım. Abi iki keklik videosu mu dinlenilir ya? <laughs> Tesbihimizi elimize alalım da. Şuradan üç kat puan alalım. Videodan sonra bir on beş yirmi dakika daha hesabı kasarım. Hazar geldi rakibimiz. O zaman son rakibimizle güzel bir maç olsun. Şu özel güçleri patlatalım da eğlencesi çıksın arkadaşlar. Vallahi bakın.
Helal olsun. Topa vuramıyoruz ki. dört üç yaptık. Ya beyler ne oluyor ya? O nasıl ya? beş dört yaptık. Abi yine bu keklik videosu geldi. Lan. Lan oğlum sesini kısmam. Vallahi rakibimize helal olsun. Evet. Arkadaşlar kabul ediyorum çok kötü oynadık ama şöyle bir şey söyleyeceğim video hemen bitmeden. Bir duraklama oluyordu. <laughs> Öğren de gel yazmış. Bir o zaman bir şey yapalım. Rövanş atalım ya. Şu an haklı ya. Haklı adam. Ama bir fark kalmıştı. Gidiyorduk. Provil hakkını helal et. Gerçekten bir duraklama oldu. Bir attığım bir iki golde bir duraklama oldu. Yani şimdi bir, yemin ederim bahane üre-, üretmiyorum arkadaşlar. Neyse eline sağlık. Bizi yendin sayalım o zaman. Rakibimiz bizi yendi sayalım arkadaşlar. Neyse biz yenildiğimiz videoyu da atarız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ben şimdi nadir sandık açacağız lan. Durun şu nadir sandığı açalım da son bir kez. Ne çıkacak acaba nadir sandık? Oo, otuz elmas çıktı. Yetenek paketi çıktı. yirmi zümrüt çıktı arkadaşlar. Yetenek paketimizi açalım o zaman. Hmm. Enfes bilek. Abi bunlardan bizde var ya. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Birkaç gün video belki atmayabilirim. Bir diğer videomuzda küçük hesapla maç yapacağım. Ee, bakalım orada nasıl oynuyoruz. Ee, göreceğiz. Görüşmek dileğiyle. Ya sizden ayrılamıyorum arkadaşlar ya gerçekten. Umarım güzel yorumlar yaparsınız. Ben de yorumlarınızı okuyunca mutlu olurum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.